Harcarsın Deliler gibi Kurtarım sana Dille sen, Dille dersen Canımı canına Kaçarcasına ömrüm uğrunda Harcarsın Deliler gibi Aşığım sana Dille dersen Dille dersen Boşver konuşsun alem Gülümse sen her şeye rağmen Sen ben silahım bir de malem Bir senden vazgeçemem ben Konuşsan sen yok bir bahane Senden başkası olamaz zaten Gel otur yanıma öyle bir tanem Ne derlerse desinler aynı. Her şey üstüme gelse yıkılsa dünyam Bile desen Olsa beni sorunlar yaralarım var Neredesin sen? Sensiz düştüm kalktım üstüm başım kan içinde Ölmedim ben Özledim gel Canımı canına Katarcasına Öldüm uğrundan Efendim. Canımı canına, katarcasına Ömrümü uğrunda, acarcasına Ey deliler gibi, vurgunum sana İlle dersen, ille dersen Sana anlatmaktan bıktığım her gün aynı sorunlardan Düştüm çok kez senden sonra, çektiğim hep boşluklardan Bir yanım var, bahçe bir yanım, dert keder gördüm yangınlar Kurtulup gelirsem eğer kapına senin, bakma kusuruma Yoksan vursunlar Valla vursunlar Senden başka birine değerse yalsın kurşunlar Şahit bütün şeyi bak Duysun bütün mahalle Hiç düşünme geri dönersen Vur her şeyi sarıl yeniden Ya İtki on the track Erken gördüm hayatı Yaşamaktan soğudum Ben bir genç ihtiyarım Hızlı yaşadım ve yoruldum